Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün mor havuçtan pişi yapıyorum. Öncelikle 2 adet mor havucu soyuyorum. Ardından soyduğum mor havucu bir kavanozun içerisine videodaki gibi doğruyorum. Mor havuçları blender yardımıyla püre haline getireceğim. Dışarıya sıçramaması için kavanozun içerisine doğruyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Diğer havucu da soyuyorum. Ardından kavanozun içerisine havucu doğruyorum. Doğradığım havuçların üzerine 1 çay bardağı soda ilave ediyorum. Blender yardımıyla havuçlar püre olana kadar iyice çekiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Havuçlar istediğim kıvama geldi. Kavanozdaki havuç püresini kaseye alıyorum. Tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Havuç püresinin üzerine kontrollü olarak un ilave ediyorum. Ben bu tarif için 1,5 su bardağı un kullandım. Hamuru elle yoğuruyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Hamurun kıvamı videodaki gibi olmalı. Tezgaha un serpiyorum.
Ardından hamuru tezgaha koyuyorum ve üzerine tekrar un serpiyorum ve oklava yardımıyla hamuru açıyorum. Videomu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan videomu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. İyice incelttiğim hamurdan çiçek şeklinde şekiller çıkarıyorum. Kalan hamuru tekrar beze haline getiriyorum. Beni bu video ile tanıdıysanız kanalımı ziyaret ederek diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Ve o hamuru tekrar açıyorum. Aynı işlemleri hamur bitene kadar devam ettiriyorum. Çok lezzetli olan, az malzeme gerektiren bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Habersiz gelen misafir için bu tarifi çayın yanına yapabilirsiniz. Bu tarif pazar kahvaltıları için değişik bir alternatif olacak. Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Yorumlarda beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Özellikle çocuklar bu tarifi çok severek tüketiyor. Sadece 3 malzeme ile balon gibi kabaran pişi yapmak artık çok kolay. Balon gibi kabaran pişilerim pişmeye hazır. Tavayı ocağa alıyorum ve kızartmak için yağ koyuyorum. İyice kızan yağda pişilerimi pişiriyorum. Pişilerimin nasıl kabardığı videoda da görülüyor. Ters çevirerek pişirmeye devam ediyorum.
Benim tavam küçük olduğu için ve pişilerimin boyutu büyük olduğu için ben tek tek pişirmeyi tercih ettim. Sıcak veya soğuk olarak pişileri tüketebilirsiniz. Özellikle yemek yedirmekte zorlandığınız çocuğunuz varsa bu tarifi yaparak ona kolaylıkla yemek yedirebilirsiniz. Ben kahvaltıya arkadaşlarımı çağırdığımda bu tarifi yaptım. Özellikle çocukları çok beğendi. Bu tarifi denediğinizde sürekli bu tarifi yapmak isteyeceksiniz. Bu tarifi denemeyen çok pişman olur. Çok severek tüketilen bu tarife mutlaka bir şans vermenizi öneriyorum. Pişilerim pişti. Pişilerimin güzel bir şekilde kızardığı ve balon gibi kabardığı videoda da görülmekte. Ben pişileri kızgın yağda kızarttığım için yağ çekmediler. Siz de bu tarifi yaptığınızda kızgın yağda kızartarak pişilerin yağ çekmesini engelleyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Diğer videolarımda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.